Merhaba arkadaşlar, DershaneBurada kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hazal öğretmeniniz. Artık Ekim sonu geldi, Kasım'a başlıyoruz. Yavaş yavaş sınavlarınız birinci dönemin birinci yazılıları başlıyor. Ben de sizin için bir yazılı örneği hazırladım. Öncelikle aşağıya linke daha önce anlatmış olduğum konu anlatımlarını koyuyorum. İlk önce onları izlemenizi istiyorum. Daha sonra konuyu tekrar ettikten sonra yine bu yazılının P D F'ini boş bir şekilde koyacağım. Onu çözüp daha sonra benimle birlikte çözümlerine bakarsanız daha faydalı olacağına inanıyorum. Hadi başlayalım bakalım. Yukarıdaki metnin bakış açısını bulunuz. Birinci sorumuz. Küçük Hasan hiçbir şey düşünmeden ilerliyordu. Ne evde kendisinin dönmesini bekleyen iki küçük kardeşi ne de dört saat uzaktaki nahiye merkezinde hizmetçilik yapan anası bu anda aklında değildi. Ayranı satıp satamayacağını da düşünmüyordu. Kafasında yalnız bir şey vardı. Bu yolu tekrar yürümek, geri dönmek mecburiyeti. Uzun bir ağlamanın sonundaymış gibi içini çekti. Maşrapayı tuttuğu sol elinin çatlaklarla örtülü üst tarafıyla burnunu sildi. Gözlerini ileri çevirince istasyona yaklaştığını gördü. Arkadaşlar metnin bakış açısını sormuş. Bakalım anlatıcı metinde nelere dahil olmuş. Küçük Hasan hiçbir şey düşünmeden ilerliyordu. Bakın Hasan'ın düşüncelerini okuyabiliyor. Ne evde kendisinin dönmesini bekleyen iki küçük kardeşi ne de dört saat uzaktaki nahiye merkezindeki hizmetçilik yapan anası bu anda aklında değildi. Ayranı satıp satamayacağını da düşünmüyordu. Kafasında yalnız bir şey vardı. Bu yolu tekrar yürümek ve geri dönmek mecburiyeti. Gördüğünüz gibi burada metnin anlatıcısı metinde e, karakterin düşüncelerini görebiliyor. Her şeye hakim olabiliyor. O zaman buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? İlahi bakış açısı. İlahi bakış açısında anlatıcı yaşanmamış, yaşanan, yaşanacak olan her şeyi bilir, görür ve duyar. Her şeye hakimdir. Aynı zamanda hakim bakış açısı da diyoruz. Hakim ilahi bakış açısı. İki, boşluk doldurma sorularımız var. Onları yapalım birlikte arkadaşlar. Realizmin romanda yaptığını şiirde yapmıştır. Realizmin şiir yansıması neydi arkadaşlar? Parnasizmdi. Bu iki akım romantizme karşı çıkmıştır. bin sekiz yüz yirmi yedide Victor Hugo'nun Cromwell adlı eserinin ön sözüyle duyurulan akım nedir arkadaşlar? Victor Hugo diyoruz. Aklımıza romantizm gelecek. Cümle içinde virgülle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için ne kullanıyoruz? Noktalı virgül kullanıyoruz.
Şinasi ve Ahmet Vefik Paşa'nın temsilcileri olduğu üç birlik kuralını önemseyen akım. Şimdi temsilciler doğru. Şinasi, Ahmet Vefik Paşa. Üç birlik kuralı da uygulanıyorsa bu nedir arkadaşlar? Klasisizmdir. on dokuzuncu yüzyılda romantizm akımına tepki olarak doğan akım nedir arkadaşlar? Burada da romantizme karşı çıkmışlardır diye vermiştik. Realizmdir. <clears throat> Nokta nokta akımı toplumu laboratuvar, insan ise inceleyecek, incelenecek bir nesne olarak görür. Bu nedir arkadaşlar? Şöyle naturalizmdir. Aşağıdaki cümleleri ögelerine ayırınız demiş. <clears throat> Yorulmuştu. Ne diyoruz? Yüklem. Yorulan kim diye sordum. Genç adam diye cevap aldım. Özne. Niçin yorulmuştu? Tatil yapmadığı için diyor. O zaman niçin sorusunu sorabildiğimden zarf tümleci olduğunu buldum. Kendine yeni bir kazak almalısın. Almalısın yüklem. Kim almalı? Sen almalısın. Gizli öznemiz. Ne almalısın? Yeni bir kazak. Ne sorusu belirtisiz nesnenin sorusuydu. Kime almalısın? Kendine. Kime sorusu neydi? Dolaylı tümlecin sorusuydu arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin yanında doğruysa D, yanlışsa D'ye koyacağız. Akıl, sağduyu ve gerçeği önemseyen kural ve ilkelerine bağlı kalan akım klasisizmdir. Doğrudur arkadaşlar. Akıl, sağduyu, gerçek var, kural ve ilkelerine bağlı. Sürrealizm, realist yöntemi benimseyen şiir akımına verilen isimdir. Hayır arkadaşlar, sürrealizm değil, parnasizm. Özne, nesne ve tümleçler cümlede yan öge görevindedir. Arkadaşlar, özne temel ögedir. Nesne ve tümleçler yan ögedir ama özne temeldir. Bu da yanlış bir söylem. Dünya edebiyatında ilk hikaye örneği Boccaccio'nun on dördüncü yüzyılda yazmış olduğu Decameron adlı eserdir. Doğru. Türk edebiyatındaki ilk hikaye örneği Ahmet Mithat Efendi'nin Letaif-i Rivayetidir. Evet, ilk hikaye örneğimiz budur arkadaşlar. Peki batılı anlamda ilk hikaye örneğimiz nedir? Sami Paşazade'nin Küçük Şeyleridir. Burada da doğru bir söylem var. Şimdi buradaki tabloya durum ve olay hikayesiyle ilgili sözcüklerin, cümlelerin numaralarını yazacağız tek tek.
Şimdi serim, düğüm, çözüm bölümlerinden oluşan hangisiydi? Durum mu, olay mı? Serim, düğüm, çözüm bölümleri olay hikayesinde görülüyor arkadaşlar. Biri olaya yazdık. Ağırlık noktası olaydır. Adı üstünde olay hikayesinde. Ağırlık noktası durumdur. Bu da duruma yazılacak. <clears throat> Hareket ön plandadır diyor. Olay hikayelerinde belli bir hareket vardır arkadaşlar. Bunu olay hikayesine yazacaksınız. Bitmemişlik duygusu söz konusudur arkadaşlar. Olay hikayesinde olay belli bir sonla biterken durum hikayesinde bitmemişlik duygusu vardır. Okuyucunun hayal gücüne bırakılır. O yüzden beşi duruma yazıyoruz. Merak ögesi canlı tutulmuştur arkadaşlar. Olay hikayesinde merak, merak ögesi sürekli canlı tutulur. Şaşırtıcı, beklenmedik bir sonla biter. Bu olay hikayesine aittir. Psikolojik tahliller geniş yer tutar diyor. Psikolojik tahliller arkadaşlar durum hikayesinde görülür. Genellikle öyküleyici anlatım kullanılır demiş. Olay hikayesinde öyküleyici anlatım kullanarak merak ögesi canlı tutulur. Merak ögesi geri plandadır demiş. Burada durum hikayesine ait bir özellik arkadaşlar. Durağan bir akış vardır. Bu da durum hikayesinin bir özelliği. bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış döneminde etkili olan hikaye anlayışlarını yazıp iki tane temsilcisini yazmamız istenmiş. Bakalım nelerdi? Milli, dini duyarlılıklı, duyarlılıkları yansıtan hikaye diyelim. İlki milli dini duyarlılıkları yansıtan hikaye yazarlarından da Mustafa Necati Sepetçioğlu ve Aka Gündüz'e örnek verebiliriz. İkincisi şöyle yazalım. İki. Toplumcu, gerçekçi hikaye. Burada da Kemal Tahir'e örnek verebiliriz. Daha sonra Yaşar Kemal diyebiliriz.
Başka? Orhan Kemal diyebiliriz toplumcu gerçekçilere. Üçüncüsü, bireyin iç dünyasını yansıtan hikayeler. Bunu örnek olarak Tarık Buğra'yı verebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda hmm, Halikarnas, hmm, yazamadım. Halikarnas balıkçısı ve modern hikaye diyoruz. Burada da Sait Faik diyebiliriz modern hikayeye. Sonra Nezihe Meriç diyebiliriz. İki tane örnek verdik. Aşağıdakilerden hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır diyor. Aşık Ahmet Ali Paşa Mahallesi'nde ikamet etmekteydi. Burada yok. B. Herkes nedense Karaköy Meydanı önünde Ali Zafer Meydanı önünde bekliyordu. Burada da yok. C. İlk arabalar Turgut Özal Bulvarı'ndan geçmek zorunda kaldı. Burada da herhangi bir büyük harf yanlışı yok. D. Gelenler en çok Antalya Milli Parkı'nı beğenmişler arkadaşlar. Antalya Milli Parkı, Parkın P'si büyük olacaktı. Çalışanlar Cemal Nadir Sokağı ile temizliğe başladılar diyor. D şıkkı diyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Bakalım. A. Yaşlı adam yerinden ağır ağır kalktı. B. Sonunda palısını pırtısını toplayıp gitmiş. C. Varsay ki ben senin tarafında olmadım ne yapardın arkadaşlar? Burada ek olmayan bağlaç olan ki nasıl yazılacak? Ayrı yazılacak. Bağlaç olan ki'mizi gördük. D formasında kırmızı beyaz çizgiler bulunan takım bizimki. Bakın burada ek olduğu için birleşik. Onun böyle ıvır zıvır şeylere değer vereceğini sanmam. C şıkkında K'nin yazımında bir yanlışlık gördük arkadaşlar. Yukarıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri gelmelidir diye sormuş. İçten gelen heyecanları anlatan duygusal şiir türüne lirik şiir denir. Nokta. Lirik şiirde coşku, heyecan, bireysel duygular ön plandadır. Nokta. Lirik şiirlerde hedef kitlenin beynine değil kalbine seslenme söz konusudur. Yine bir noktamız var. Eski Yunan edebiyatında şairler şiirlerine lir adı lir denilen bir sazla söyledikleri için. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bu şekilde göstereceğiz. Denilen bir sazla söyledikleri için bu şiire lirik şiir ismi verilmiştir. Yine nokta.
üç nokta D şıkkında doğru gösterilmiş. Evet arkadaşlar, sizin için hazırladığım sorular bu kadardı. Daha önce söylediğim gibi ilk önce konu anlatımlarımı izleyip konuları tekrar ederseniz, daha sonrasında bunu çözerseniz benimle birlikte daha faydalı olacaktır. Sınavınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.